Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün size Minecraft'ta kolay yoldan server kurmayı göstereceğim. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceksiniz. Hemen yapıyorum. Öncelikle Minecraft'ımızı açıyoruz. Ondan sonra ben böyle bir isim vereceğim. Ya hatta şöyle Herobrine Play Play diyoruz ve Minecraft'ımızı açıyoruz. Sonra bir daha Minecraft'ımızı açıyoruz. Fakat şöyle ben yapacağım şimdi. Yükleniyor. Şöyle evet. Tekli oyuncu diyorsunuz ve herhangi bir kurduğunuz bir tane servere giriyorsunuz. Ben kendi kurduğum bir servere girdim. İşte daha yeni, daha bir saat 2 saat önce falan arkadaşımla bu oyunu oynadım. Gördüğünüz gibi Herobrine skinim var. Arkadaşımla beraber şu evi yaptık. Şu evi yaptık. Şu at benim, şu at arkadaşımın. Bu ev benim. Bu evde arkadaşımın. Şimdi biz bunu nasıl yaptık? Herobrine gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ESC'ye basıp yerel ağda paylaş diyorsunuz. Yerel ağayı başlatıyorsunuz. Ondan sonra farklı bir şey açıyorsunuz. Minecraft açıyorsunuz. Minecraft açtıktan sonra bu serverin çalışabilmesi için arkadaşınızın sizin internetine bağlanması lazım. Yoksa böyle bir şey olmaz. O şekilde bağlanmaz arkadaşlar. Biz de öyle yaptık zaten. Onun laptopu vardı. O bize getirdi. Şimdi bakalım açılacak mı? Açılması lazım. Evet arkadaşlar, açıldı. Bir dakika arkadaşlar, açılsın. Yerel ağda paylaştığımız için arkadaşımız ne yapacak? Çoklu oyuncu diyecek. Çoklu oyuncu dedikten sonra burada gördüğünüz gibi burada bir şey var. Yerel ağ dünyası Herobrine tarafından kurulmuş diyor. İster bu altındaki port yazıp girer veyahut da buradan direkt sunucuya katılır. Gördüğünüz gibi biz önce zaten buradan kazmıştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Herobrine Mod. Gördüğünüz gibi. Şimdi TP atayım ona. TP.
Ha. Yetkiniz yok diyor. Her neyse arkadaşlar, arkadaşınız buna nasıl bağlanacak? Şimdi ben bu serveri kurdum ya. Arkadaşımız sizin internetine bağlanacak. Aynı şekilde yapacak. Ondan sonra beraber oyun oynayabileceksiniz. Bu şekilde bu. Benim kılıcım olmamış ya. Neyse arkadaşlar, bu şekilde oynayacak. Başka türlü oynayamaz. Yardımcı olduysam ne mutlu bana. Bunu denemek istiyorsanız ne Hamachi'ye gerek var ne bir şeye gerek, ne hiçbir şeye gerek yok. Sadece arkadaşınız sizin internetinize bağlanacak. Ondan sonra istediğiniz kadar video çekip oynayabilirsiniz. Hatta bunu parkur maplerinde de yapabilirsiniz. İyi günler. Beyler bu videoyu izleyip like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar dilerim size.